Karavanımızı saplanmış çamurdan kurtardıktan sonra arkadaşlar Altınbeşik Mağarası'na doğru yola düştüm ben. Yol üzerinde de böyle bir alan buldum. Yağmur şiddetlendi iyice. Hani burada kalmaya karar verdim ben. Bilmiyorum, belki kalırım, belki kalmam. Tam da emin değilim ama çok güzel gel- geldi şurası gözüme ya. Aşağıda da bunun yol üzerinde devamı vardı. Ee, bir durdum orada da ufak bir şelale gibi bir şey oluşturmuş. Ee, ya beş metrelik filan. Bu su nereden geliyor bilmiyorum. Geleceğin şelalesi işte bakın bunlar. Yani şeyde bayağı zorlandım. Tırstım iyice saplarım diye de. Her tarafı çamur ettik ya. İçeriler falan var ya berbat berbat. İçeriler berbat. Ha bu yağmurda burada kalayım mı kalmayayım mı emin olamadım ya. Şurada çeşmem de var aslında. Buraya saplanmam. Mıcır. Bir şey olmaz. Bak anahtarı da burada unutmuşuz. Peşin sıra böyle geldi. Bu dış kapıların anahtarı arkadaşlar. Tek anahtar. Ha bak şunun altına gireyim ben. Bu tek anahtar bu. O telaşla bagaj kapağına gelmişim. İyi ki düşmemiş. Çok soğuk yalnız ya. Rakım sekiz yüz metre falan şu anda arkadaşlar. Bayağı bir tırmandım. Durmadan tırmanıyorum. Ee, havanın halini görüyorsunuz. Açıkçası şu anda burada durdum ama konaklayacağım mı, konaklamayacağım mı, ne yapacağım bilmiyorum. Bak böyle de bir şey var. Onu da bilmiyorum. Sadece şu yağmur dinsin istiyorum ya. Çok esiyor. Ayrıca telefon da çekmiyor burada. Kalmam herhalde ya. Hani başımıza bir iş gelse burada e, bir tık daha iyi telefon çekmiyor. Alo diyecek bir halimiz yok. Ondan dolayı burada kal, kalmam da. Şu anda karar verdim. Kalmayacağım. Böyle gidiyor bu su bak. Bu suyun devamında da dedim ya, bir beş metrelik ufak bir şelale oluşmuş.
Gözümün önünü bile görmüyorum. Usul usul gidiyorum şu anda. Daha doğrusu durdum. Şu anda gitmiyorum da. Ee, usul usul gidiyorum yani telefonu, telefondan çekiyorum. Ee, benim kameranın hafızası doldu. O yüzden çekime devam etmiyor. Ben bu yolda böyle telefonu bıraktıktan sonra yavaş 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 devam ediyorum. Yağmur gayet muntazam bir şekilde yağıyor. Barajlar doldu. Ee, güneş açsın artık bence. Barajlar dolmuştur. <laughs> Hani gideceğim yere de daha ne kadar var onu da bilmiyorum ama düzgün bir alan bulsam, az önce durduğum alanda, aşağıdaki alanda telefon hiç çekmiyordu arkadaşlar. Çok güzel suyu var, manzarası güzel, bilmem neyi var, şuyu var, buyu var ama bir tık daha iyi telefon çekmiyordu. O yüzden orada kalmamaya karar verdim ben. Ee, ona benzer telefonun çektiği herhangi bir yer varsa onu bulmaya odaklandım şu anda. Hani varış noktama değil de konaklayacağım alana odaklıyım. Bakalım bulabilecek miyiz ya? Hani şu sisli havada size video çekmek isterdim ama e, maalesef böyle bir şey olmayacak. Şöyle koyabilir miyim bilmiyorum ki. Düşer bu telefon ya. Düşer düşer. Yağmur oldukça şiddetlendi. Göz gözü de görmez oldu. Bu dağın başında herhalde kaldık böyle. Dörtlüleri yaktım. Aşağısı nereden baksan üç yüz metre uçurum var. Uuu, soğuktan titriyorum. Hani şöyle bir azca geniş bir alan buldum ama abi ne yaparım bilmiyorum. Durur muyum, durmaz mıyım? Usul usul gitmeye devam ediyorum ben. Bu sislerin içinden nasıl gidilir, ne yapılır? Üstün sürüş teknikleriyle <laughs> açıklayan arkadaşlar olur ama göz gözü görmüyor. Ha, bir tane araba geçti bak. Bir tane araba geçti. Yavaş yavaş gidiyor o da. <coughs> Bu nasıl bir şeymiş ya? O sisli dağlar dedik ya, herhalde o sisli dağların oraya geldik biz. Al dağ, al sana sis. Bak bakalım devam edeceğiz ama o araba gidiyorsa ben de giderim. Yok arkadaşlar. Ee, buradan öteye gitmek oldukça riskli geldi bana. Ondan dolayı gitmedim. Böyle yol üzerinde bir çeşme, seyir terası mı ne bir şeyler yazıyordu. Oraya girdim ben. Asıl yol burası bak. Ana yol burası. Buradan devam etmeyi tercih etmedim. Bu alana girdim.
Başka araçlar da var tabi. Devam edemeyip de buraya giren. Bura bir seyir terası falan bir şeyler yazıyor da. Ee, bana önemli olan o değil. Seyir terasıymış, şuymuş, önemli değil. Şu sisin geçmesi. Şu sis olduğu süre bak bir tane şahin geçiyor. Onun lambası bile yanmıyor neredeyse. Kör bir lamba. Ben zor görüyorum da. Gitmek istemedim ya. Gidilir mi? Gidilirdi. Evim var lan benim. Durum burada. <laughs> Ya niye zorluyorum ki? Aklıma o geldi bir anda. Hadi gidecek bir şey bulsam, gitmek zorunda olsam, eve ulaşıyorsam, bilmem bir yere yetişiyorsam tamam amenna. Ama bir yere yetişiyor mu? Yok. Eve mi gidiyorum? Yok. Gitmekte zorlanıyor muyum? Evet. Çok sağanak bir şekilde yağış başladı arkadaşlar. Rüzgar var bir yandan. Reisi çıkarmam lazım öbür yandan. Çünkü e, saatlerdir karavanın içerisinde mahsur kaldı. Yazık yavrum benim. Onu bir çıkaracağım. Islanacak ama olsun. Kuruturum ben onu gene. Bende yedek çarşaflar falan vardı. Onları kullanıyorum. Reisi kurutmak için. Onlarla kuruturum ben. Alırım gene karavanın içine. Gözüm görmüyor ki. Ta dibine girmişim şunların bile. Manavgat Belediyesi seyir alanı diyor. Bak böyle iki üç tane üç tane çardak yapılmış. Ben şu çardağın altına gireyim de öyle konuşayım bari, ıslanmayayım ya. Gerçi bunun altı su alıyor. Nasıl olacak bu iş? Heh, ta burada ateş yakılmış bak. Evet. İlerleyemiyoruz. Burada kaldık. Dedim ya bizim gibi kalan araçlar var daha. Gitmek istemiyorlar. Yani bugün başımıza gelmedik kalmadı arkadaşlar. <laughs> Yani <coughs> nazara geldik, nazara. Nazara geldik. Evet. Neyse ben giriyorum içeriye. Çok üşüdüm. Bir yemek falan bir şeyler yapacağım. Oo. Rüzgarla birlikte iyice şiddetlendi yağmur bak. Gireyim de ısınayım biraz, ıslandım iyice de.
Evet. Sisli dağlarda yolda kaldık arkadaşlar. Mahsur kaldık daha doğrusu. Sabah yolda çamura saplandık. Öğleden sonra siste yolda kaldık. Sonumuz hayrola. Bir parça ısınmaya başladım arkadaşlar. Bak şu çamurlar falan e, karavanı sapladığım yerde içeriye taşıdığım çamurlar. Reis hala bağlı. Dışarıda oldukça fazla yağmur yağıyor ve e, çok rüzgar esiyor arkadaşlar. Hani hayvanımızı hasta etmeyelim. Değil mi oğlum? Bak sıcacık olmuş yavrum. Bu arada kendim de hasta olmayayım. Üstümü başımı değiştirdim. Bak telefondan çekiyorum hala da. Görünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Görünüyor görünüyor. Üstüm başımı da değiştirdim ben. Ee, ıslanmıştım. Dışarıda video çekeceğim işte, bir oturacağım bakacağım orası neymiş bu neymiş derken ee, karavanı olduğu yerden çıkartana kadar bir ıslandım. Çamurun içine belendim. Ama çöplerim hala burada bak. Çöplerimi atmadım daha. Burada çöp tenekesi gördüm. Oraya atacağım. Kendime çay yapıyorum ısınmak için. İşte ada çayı, ıhlamur, nar çiçeği, şunun böceği ne varsa kattım, karıştırdım bunun içine. Ee, şöyle görünüyor mu? Görünmüyor. Göründüğü kadar. Bir sürü bir şeyler kattım, karıştırdım. Benim favorim ocağım açık. Burada kısıldım kaldım. Neyse ki evimdeyim. <laughs> Neyse ki evimdeyim arkadaşlar. Ben mazot sobamı yaktım. Mazot sobası dediğime bakma. Gaz sobası o da. Ben mazot koyuyorum, yakıyorum. Ee, öyle de yanıyor. Gayet güzel ısınıyor. Reis yanımda yine. Dışarıda çok güzel yağmur başladı tekrardan. Tekrardan diyorum, biraz önce kesmişti yağmur. Ben reisi çıkardım. Bir dolaştırdım. Bir yarım saat kadar dolaştı. Çişini yaptı. Döndü geldi. Tam yağmur başlarken ben bu kapıyı var ya, bir tarafı açıldı, ikincisi açılmayı beklemeden içeriye atladı. Çakal. Öncesinde ben buraya bindiremiyordum ilk aldığım zaman. Bayağı bir uğraştırmıştı. Ee, o da biliyor işini tabii. Sıcacık yatıyor şimdi bak sobanın yanında. Ocağa da yemeğimi koydum ben. Bak orada. Yemek dediğim tavuk koydum. Tavuk haşlıyorum. Reisle bizim ortak yemeğimiz bu. Çok seviyoruz biz onu. Ee, kardeş payı yapacağız. Birkaç parça ben, birkaç parça o. Ben tabii bunu suyunu falan mamasına da koyacağım. Mamaya alışsın diye de.
Alışsın ya, o da yesin ondan işte. E, tavuğun etlerini böyle e, tiftikliyorum. Mamayla falan karıştırıyorum. Mamaya o şekilde alıştırmaya deniyorum artık. Elimden geldiğince. Çayım hala elimde. O ot çayı vardı ya, demiştim ya. İşte ne bulduysam koydum o e, çayı. O ne bulduysam koydum çayını. Oturdum içiyorum. Isındım, içerisi sıcacık. Kendime geldim. Üstüm başım yalnız bayağı bir ıslanmış. Ee, diğer çamaşırlarımı falan çamaşır makinesine koydum ama e, montumu oraya astım. O gene lazım olacak bana. Dışarılarda falan gezerken lazım olacak. Gelen giden arabalar da var. Burada oturmuşlar, bir ateş mateş yaktılar, bir şeyler yaptılar. Hala oturanlar var. Ben dışarıya çıkamıyorum. Bayağı soğuk yalnız. Biraz önce e, yağmur tekrar başladı dedim ya. Öncesinde de reisten bayağı eğlendik. Çok susamış yavru. Tabii ben çamura saplandım, siste kaldım bilmem ne derken bunu unuttum ben. Bu da böyle hiç ses çıkmıyor. Bir vıyık vıyık etmeye başlayınca ulan dedim bu tamam ben unuttum bunu ya reis dedim, kusura bakma. Kapıyı açtım, fırladı. İyi. Şimdi az önce dışarıya çıktığım zaman da rüzgar falan kesildi. Yağmur durdu. Ee, belki aşağıda bak o aşağıda sisler var ya, görüyor musun? Bak gözümün önünü göremiyorum ben de. O aşağıdaki sisler var ya, bir miktar aralandı. Ee, böyle bir on beş yirmi saniyelik bir süre içerisinde nasıl oldu bilmiyorum. Aralandı. Aşağıda öyle güzel bir manzara var. Öyle güzel bir manzara var. Ben bunu size anlatamam, göstermem lazım. Yarın şu sis eğer açılırsa aşağıdaki o göl, göl manzarası var bir tane. Muazzam. Mutlaka görmek lazım onu. Yarın öğleden sonrasına kadar bu sisin eğer açılmazsa bu sisin açılmasını bekleyeceğim ben. Ee, öğlen sularında falan açılır diye tahmin ediyorum ama e, belli de olmuyor işte, bu dağ havası. <clears throat> Eğer o açılırsa size o manzarayı göstereceğim. Ben koştum e, telefonu alayım yetiştiğim diye de ama ben buraya geldim gittim diyene kadar sis gene bastı, çöktü. Hiçbir şekilde o manzara görünmedi. Size yarın onu göstereceğim. Umarım hani bu sis biraz açılır. Ben de yoluma düşerim. Bakarız işimize arkadaşlar. Reis uyudu. Ben konuşuyorum da reis uyudu. Reis! Reis! Adamım ya. Tamam uyu hadi, tamam uyu. Reisin yemeğini de hazırladım. Arkadaşlar. Dedim ya kardeş payı. Üç parça bana, üç parça ona. Suyu e, ve maması da içerisinde bunun. Böyle mamaya falan alıştırmaya çalışıyorum. Az sonra da bunu karıştıracağım ben. Karıştıracak da bir şey bulamadım. Hani böyle e, mamayla falan karıştırmam lazım ya.
Neyle karıştıracağım ben bunu? Bir çubuk mubuk bir şeyler bulduğum zaman onunla ben bunu karıştırmayı planlıyorum. Bu arada e, karavanı da çalıştırdım ben. Hani bir, birkaç saat şöyle bir çalışsın. Neyle karıştıracağım ya? Çubuk da yok ha. Ortalığı da görüyorsunuz hala. Aynı. Hiçbir değişiklik yok. Aa, buldum. Aa, şundan karıştırayım ben bunu. Şunu da biraz karıştırayım böyle. Ne yapıyor biliyor musunuz? Pislik. Şu üstteki tavuklarını yiyor. Gerisini bırakıyor. Öyle yapmaması için ben böyle mamayla falan kar, karıştırıyorum böyle. Et suyuyla mama e, mamayı karıştırıyorum. Tavukla, tavuk suyuyla, etle böyle mamayı karıştırıyorum. Arada gidiyor işte, yiyor bir birazcık. Böyle böyle alıştıracağız işte. Heh. Gayet güzel bir karışım oldu. Evet. Suyunu koydum. Ben bunu biraz salata malata böyle bir şeylerle pilav milav e, renklendiririm. Böyle <laughs> böyle baktığınız zaman reisin yemeği daha cazip geliyor da ben bunu hallederim, siz merak etmeyin. <laughs> Aa, yağmur başladı yine. Ben hemen içeriye kaçıp şu çamurun haline bakın ya. Göremiyorsunuz değil mi? İki karış çamur buğday atsanız orada yetişir. Şu alanda yetişir. Hemen vermesem aslında ya. Saat daha erken, altı. Neyse ya ben ben içeriye geçiyorum arkadaşlar. Bakarım ben işime.